Bugün muz oluyoruz. Ay, muzu kurtarıyoruz, pardon. Selam, başardın. Neyi başardım? Sakin ol. Yalnızca benim. Sen kimsin? Tamam, siz sizsiniz de siz kimsiniz?
Biri çay içse aynı bardaktan içmiyorsunuz. Gangbang'li karılarla beraber oluyorsunuz. Tamam, sizsiniz sizsiniz de siz kimsiniz?
İlerle. Arkadaşım Pedro. Muz yani. Ben buna muz diyeceğim. Arkadaşım muz. Yardımını, yardımına çok ihtiyacım var. Karım ve iki çocuğum kaçırıldı. Onları hemen bulmak zorundayız. Zorundayız. Sen kimsin ya bana emir? Şaka şaka. Bu oyun güzel. Kaybedecek vaktimiz yok. Buradan. Buradan. Bakın arkadaşlar. Böyle yapınca, düz yani yapınca normal ilerliyor. Böyle yapınca da zıplıyor. Böyle. Tamam, biliyorum. Bana mı öğretiyorsun lan sen bu oyunu? Şöyle ilerle abi. Bela kokuyor. Bir de eski avlu. Eski kasaba çeteleri yakınlarda olmalı. <clears throat> Yıllarca korkunç suları, suçlar işleyip yaptıkları yanlarına kar kalan iğrenç pislikler. Bu mekan onlarla dolu. Şu alttaki yaşlı amcadan bahsediyor bu arada. Adamın yaşı başı geçmiş abi ya. Yaşlanmış adam. Bu ona ders olsun. Olsun. Önce bunu, sonra bunu, sonra da kapı. En küçük oğlum Billy'yi eski kasabada bir yerle gö- yerlere götürüleceklerini duydum. Bir depo odasından bahsediyorlardı. Hemen önümüzde olmalı. Hemen önümüzde. Ne kadar oynadığımızı bilemezsiniz. Tak. Oy, ne güzel vurdum lan. Şöyle. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Sonra da geç. Bakalım. Ah be, iki yıldız yaptık. Neyse, bir şey olmaz. Üç yıldıza da çok yakındık. Tak. Benim en sevdiğim bölümler arkadaşlar şey Kaykay ve e, bir şey daha vardı. Kaykaylı bölüm aşırı eğlenceliydi.
Şimdi buradan geçeceğim. Hızlı olmak önemli çünkü e, sağ altta gördüğünüz combo yapınca daha çok puan veriyor. Daha çok puan alınca da üç yıldız falan alıyoruz. Şöyle kombomuz gitmesin. Ee, buradan. Oy. on beş bin olmamışızdır ya. Olmamışız. Yine iki yıldız. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir, bir tane daha. Bir tane daha. Evet. Bunları fena bir şekilde arkadaşlar eziyoruz. Arkadaşımız için. Ve oğulları için. İki kill daha. Bir yaşlı amca daha. Bir yaşlı amca daha. Ee, hemen geçelim de seri gitmesin. Combo daha doğrusu ama neyse. Evet. Üç yaşlı amca daha katlettik. Bir yaşlı amca daha katlettik. Bir yaşlı amca daha. Bunların hepsi muz, muz amca için. Ay muz abi için. Yoksa yanlış anlamayın yani. Ben birilerini katletmiyorum. yirmi dört bin puan oldu ya. Hayır ya, yirmi sekiz bin istiyormuş. Yine iki yıldız yaptık. <coughs> Bunu yaptığın için teşekkür ederim. Katil olduğum için mi? Polisle konuşmayı denedim aslında. Ama beni dinlemediler. Sanki varlığımı reddediyorlarmış gibi. Bence biz şizofreniz ya. Şimdi. Önce bu, sonra şöyle bu. İki yaşlı amca daha katledildi. Bir yaşlı amca daha, bir yaşlı amca daha. Dört yaşlı amca katledildi bu bölümde. Hızlı ol. Ah be, seri gitti. Bir yaşlı daha, bir yaşlı daha. Altı yaşlı amca. Yedi yaşlı amca. Sekiz, dokuz yaşlı, on yaşlı amca. On bir yaşlı amca. Var mı arttıran? on iki yaşlı amca, on üç yaşlı amca. Toplam ya on üç ya da on dört yaşlı amca katlettik. Güzel bir skor. Yine iki yıldızda kaldık ama.
Şöyle. Şu benzine sıkacağım. Bir yaşlı amca. İki yaşlı, üç yaşlı amca. Evet arkadaşlar, şu ne bu lan bu? Ee, rüyamız, rüyanızda göreceğiniz o ne kadarlık benzin olduğunu bile bilmiyorum. Ama Türkiye şartlarında bu benzini almak zor. Lan skorum gidecek. Oh, bir yaşlı amca daha katlettim iyi ki. Yoksa kombom gidecekti. <coughs> Şey değil mi? Kötü örnekten bu video sarı sarı dolar yiyor. Sarı dolar da yiyemez ki. Kaldırılıyor falan. Lan o adamı nasıl öldüreceğim? O adamı nasıl öldüreceğim? Benim adam sanki yaşlıları öldürmekten zevk alıyor gibi geldi ama neyse. Bence Pedro bahanesi yani. Şöyle benzinimizi kırdık. Türkiye şartlarında asla alamayacağımız benzini. Dört yaşlı amca aynı anda. Skor skor. Skor değil de. Hayır ya. Bir yaşlı amca daha. Bir yaşlı amca daha. Bir Türkiye'de alamayacağımız benzinden daha. Alamay alamayacağımız benzinin sebebi... Oğlum Türkiye'deki fiyatlara bakılırsa öyle benzin mi alırız? Şöyle bir yaşlı amca daha. Birkaç tane daha. Bir sürü yaşlı amca katili. Yine iki yıldız ya. Umarım Billy iyidir. Haftaya doğum günü. Doğum günü partisini iptal etmek olmaz şimdi. Palyaçonun depozu, depozitosu da iade edilmiyormuş. Abi kızın kaçırılmış, sen hala para peşindesin. Az önce ben kapıya mı sıktım? Gerçekten az önce kapıya sıktım ya.
Seri gitti. Yaşlı amca katili. Kutu katili. Katili. Şunu da keseceğiz. Yakın zamanda başka lavuklar da geliyor bu arada. Ee, bu bölümdeki amacım, bay bu videodaki amacımı bilmiyorum. Şöyle.
Hayda.
Bu da buradan. Hayır. Ölüyordum. Seviye tamamlandı. Yine iki yıldız. Değil mi? Evet. <coughs> Buradan, buradan. Evet arkadaşlar, bu o adamın üç canı var arkadaşlar. Allah, bu adamın da üç canı var. Bu adamın da üç canı var. Bu adamın da üç canı var. Bu adamın iki canı var. Bu adamın bir canı var. Bu adamın iki canı var. Bu adamın iki canı var. Bu adamın üç canı var. Burada benzin var. Bu adamların üç canı var. Oy. on üç kat ne? on üç kat ne? Hayır hayır hayır, bu skor gitmez. Bu skor kaybetme. Bu skoru kaybedemem. otuz altı bin ne ya? otuz altı bin. Hayır, öldük. Tekrar tekrar. Arkadaşlar bu oyunu oynayacaksanız size tavsiyem e, reklamları kapatmanız. Çünkü reklam, ay, internetinizi kapatmanız. Çünkü internetinizi kapatınca arkadaşlar normalde siz e, ölünce reklam izleyip doğabiliyorsunuz ama internetinizi kapayınca re- reklam görmeden tekrar doğuyorsunuz direkt. Bunları kes kes kes. Öldür öldür. Hepsini hepsini hepsini. Öl. Öl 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 öl. Öl. Öl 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 öl. Lan biz ölüyorduk yine ya. otuz yedi bin üç yüz otuz beş skorumuz var. Bakalım. Ya yine iki yıldız ya. Yine iki yıldız ya. Aha, en sevdiğim bölümlerden biri. İşte bu bölüm.
Bu bölümü çok seviyorum çünkü Uzi var. Şöyle. Devam. Hayır. Ölmedi, bir an bana vuracak sandım. Ya abi canıma bakar mısınız? Yarı canım yok. <coughs> Ölsem benim haberim olmayacak. Abi ne kadar güzel combo yaptım. Artık lütfen üç yıldız alayım ya. Hadi bakalım üç yıldız alacağız mı? Bekle. Puanımız kırk sekiz bin iki yüz doksan sekiz. Ve aldık. Arkadaşlar üç yıldızımızı sonunda aldık ya. Ee, Billy yakınlarda hissedebiliyorum diyor. Ee, bu bölümde Billy'yi bulacağım. Ya da Billy'yi bulmayacağım arkadaşlar. Bu bölümde bu levelden sonra kapatacağım. Aslında şey diyecektim. Bir daha Uzi gelince kapatacağım ama Uzi şansımıza hemen geldi. O yüzden şimdi kapatacağım. Yani bu bölümden sonra. Çünkü Uzi'yi çok seviyorum. Şunu değil bu arada arkadaşlar. Ben şunu seviyorum. Hayır ya, skor gitti. Skor ellerimdeydi az önce ya. Ama bu arada az önce gösterdiğim e, Uzi'yi de seviyorum. Yani sev, sevmiyorum. Bunun nedeni e, güzel olmaması değil. Benim her türlüsüne saygım var da. Bunun nedeni benim benim, benim tarzım oynuyor diyelim. Hadi bakayım. Seriyi kaybetmeyebilir miyiz? Her türlü kaybedeceğiz. Oy. Hadi üç yıldız olmaz. iki yıldız bile zor zor olduk. Ee, bekle. Dur. Dinle. Duyuyor musun? Neyse arkadaşlar. E, Billy'yi bulduğumuz bölüme geldik. O yüzden ne yapacağız? Videoyu kapatacağız. Şaka şaka. Billy'yi bulana kadar bütün kasaları yok et. Billy sanki sol üstteydi ya. En son bu arada bu oyunu şakasız bir yıl önce falan oynadım.
Bunu şakasız söylüyorum. Ya sol üstteydi ya sağ ya da sol alttaydı. Şuralarda değil. Şunlar değil. Şunlar değil. <coughs> Bunlar hiç değil. Billy nerede? Ya şu adamın kızından ne istediniz ya? Kızı mı, oğlu mu? Neyse artık bilmiyorum. Abi böyle bir yanlış tahmin olamaz bu arada. O kadar yan- yanlış tahmin ettim ki. Abi o kadar şanssızım ki sonuncusuna kaldı. Baba diyor. Billy, şükürler olsun iyisin. Sana kötü bir şey olmasına bir daha asla izin vermeyeceğim. Kolpa. Şimdi git odanı <laughs> topla. Oğlumu bulduğun için teşekkür ederim. İçimden bir ses ailemin geri kalanının eski kasabada bulabileceğimizi söylüyor. Hadi gelelim, gidelim buradan. Ee, arkadaşlar o zaman bu videoluk da bu kadar olsun. Ee, bir sonraki videoda belki Muz'un diye, ailesinin diğer bireylerini kurtarırız. Bay bay.